Bunun için çok üzgünüm canlarım. Ama başka yolu yok. Bunu görüyor musun tatlım? Şu harika altın saça bir bak.
Hmm.
Bence onu evlat edinmeliyiz. Sana iyi bakacağız Christy. Bu bir bebek mi? Görünüşe göre biri onu buraya bırakmış. Bir hizmetçi çok işimize yarardı.
Mm-hmm.
Bu kulağa hoş geliyor. Tamam Mary, bizimle geliyorsun. Tamam, acele etmeliyiz. Onlarla daha iyi durumdasınız kızlar. Eve dönmek için sabırsızlanıyorum. Avatar World, işte geliyoruz. Eminim orayı çok seveceksin. Yeni evine hoş geldin canım. Hadi ama geç kalma lüksümüz yok. Anne, Mary nerede? Hey, geride kalmayı bırak. Geliyorum anne. Bu bizim trenimiz. Hepimiz yetiştik. Şimdi beni takip edin. Şimdi nihayet buralarda ev işlerini yapacak biri var. Bu harika. Sanırım bu şanssızlık sadece. Oh, sonunda eve döndük. Miga World gibisi yok. Hadi gidelim millet. Hadi valizlerimizi sen taşıyacaksın.
Peki baba.
Ashley, hazır mısın? O zaman izle ve öğren. Buna alışıyorum. Çöp toplamak aslında eğlenceliymiş. Bu gidişle kısa sürede biraz yiyecek alabileceğiz. Yaşasın. Bugün krallar gibi yemek yiyoruz. Hey, onu yiyebilir miyim? Ah, Ashley, çöp yememelisin. Ama çok lezzetli. Ah, bizi bir şekilde bu durumdan kurtaracağım canım. Söz veriyorum. Kalk bakalım Christy. Günaydın kıymetlim. Güne başlamaya hazır mısın?
Bir dakika içinde anneciğim.
Dişlerini fırçalamayı unutma.
<laughs> Tabii ki.
Ve bu sırada ben de harika saçlarına ilgileneceğim.
Nasıl görünüyorum anne?
Kesinlikle muhteşem. Ve şimdi serinletici bir duş zamanı.
Bu çok eğlenceli. Hiçbir zaman yeterince köpük olmaz.
Gitmeye hazır mısın Christy?
Daha yeni uyandım ve şimdiden çok eğleniyorum.
Seni giydirme zamanı. Bugün ne giymek istersin?
Bilmiyorum bile. Hadi bunu seçelim. Ve bunu.
Şimdi ne kadar güzel olduğuna bak Christy.
Bütün bu işler beni oldukça acıktırdı.
Hadi ye bakalım canım.
Bu şey çok lezzetli. Siz gelmiş geçmiş en iyi ebeveynlersiniz.
Kalk artık seni tembel.
Sa- saat kaç ki?
Biraz temizlik yapma saati.
Evet anne.
Her gün aynı şey.
Biraz acele et Mary. Ve çöpleri halletmeyi unutma.
Elimden geleni yapacağım.
Sanırım bir daha asla temizlikçi tutmam gerekmeyecek. Kahvaltımız nerede?
Burada aşırı acıkmış bekliyorum.
Hepimiz bekliyoruz.
Pişirmeyi neredeyse bitirdim. Alın bakalım millet. Elimden geleni yaptım. Çok lezzetli.
Evet, çok lezzetli. Şef olmadığına emin misin? Bu beni gerçekten tatlı havasına soktu.
Ben de biraz tatlı istiyorum. Endişelenmeyin. Hazırlıyorum.
Aferin kuzum.
Sanırım biraz sıcak çikolata da istersiniz. İnanın bana istemeden oldu.
Sana inanamıyorum. İşte bu. Cezalısın. Akşam yemeği neredeyse hazır.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Pekala canım. Afiyet olsun. Ama daha iyi bir şeyi karşılayamadığımız için üzgünüm.
Endişelenme anne. Çok lezzetli.
Oh, teşekkürler tatlım.
Bu gelmiş geçmiş en lezzetli kahvaltı.
Affedersiniz. Ne sipariş etmek istersiniz? Biraz gökkuşağı pastası istiyorum. Bir kurabiye istiyorum lütfen. İşte, afiyet olsun.
Vay canına. Bu şey çok lezzetli.
Peki bugün ne yapacağız başka?
Alışverişi çok seviyorum.
Devam et ve istediğin her şeyi seç. Para sorun değil.
Bunu alacağım ve bunu da.
Acele edelim ve onları deneyelim.
Bunlarla iyi görünüyor muyum?
Kesinlikle. Harika görünüyorsun.
Peki ya şimdi?
Tek kelimeyle inanılmaz. Tamam, bunları alacağız. Borcunuz yüz dolar. Şimdi neden birlikte sinemaya gitmiyoruz? Tamam, geldik.
Aa, dondurma satıyorlar mı?
Vay canına.
Ben de alabilir miyim? Çok lezzetli görünüyor.
Senin için her şey canım. Ne de olsa annen ve baban seni seviyor.
Ba- bana da dondurma alır mısınız?
Bunun fazlası sağlığın için kötüdür. Evet, sana almayacağız. Bu kadar açgözlü olmayı bırak Mary.
Anne, bir oyuncağa binmek istiyorum. Pe- peki ya benim isteğim? Üç bilet lütfen. Ah, bu çok eğlenceli olacak.
İyi eğlenceler.
Vay canına, tüm bu oyuncaklara bakın.
He? Sen burada ne arıyorsun?
Ne? Sen de mi biraz eğlenmek istiyorsun?
Sen tam burada kalıyorsun. Bizi takip etmeyi bırak.
Bu, bu hiç adil değil.
Kışt Mary, uzaklaş.
Sen tam bir eziksin Mary.
Şimdi gidelim ve biraz eğlenelim millet.
Ben sadece burada sizi bekleyeceğim o zaman. Binmek için sabırsızlanıyorum.
Devam et canım. Eğlendiğinden emin ol. Şükürler olsun ki Mary bizi rahatsız etmek için burada değil. Hadi dersimize başlayalım.
Üzgünüm Bayan Kerry. Gitmek zorundayım.
Sorun ne Ashley?
Anneme işte yardım etmem gerekiyor.
Pe- peki ya derslerin?
Buradayım anne.
Ashley, gelmişsin.
Pekala, hadi işe koyulalım.
İkimiz birlikte bunu iki kat daha hızlı yapacağız.
Bir indirim yapıyoruz.
Peki burada ne varmış? Sadece lezzetli ve besleyici vitaminler.
Bizden alışveriş yaptığınıza pişman olmayacaksınız.
Hadi bir deneyelim. Teşekkürler. Ben de biraz istiyorum. Buyurun hanımefendi.
Bunları çok seveceksiniz.
Biraz denemem gerekiyor. Teşekkürler.
Görünüşe göre çok iyi gidiyor işler anne, değil mi?
Bugünkü yardımın için teşekkürler canım. Şimdi bu problemi kim çözebilir?
Aa ben, ben. Cevap yüz.
Aferin Christy. A artıyı hak ettin.
Vay canına. Çok akıllısın Christy. Ve şimdi dans derslerimin zamanı geldi.
Aa Christy, tam zamanında dedin. Bize neler yapabileceğini göster. Vay canına, Christy, bu inanılmaz. Sen şimdiye kadar ders verdiğim en iyi dansçısın.
Anne, baba, ben de okula gitmeyi çok istiyorum.
Mümkün değil. Sen okuldaysan evi kim temizleyecek?
A- ama eğitim almak istiyorum.
Okul yok. Bu son kararımız. Sadece sorduğun için bile cezalısın. Şimdi git mutfağı temizle.
Peki anne.
Ve bulaşıkları yıkamayı da unutma.
Unutmam anne. Şi- şimdi okula gidebilir miyim?
<laughs> Hayır, sormayı bırak.
A- ailem neden bana karşı bu kadar acımasız?
Mutlu yıllar Christy.
Vay canına. Tüm bu hediyelere bakın. Hepsi benim için mi?
Bu doğru canım.
Teşekkürler anne. Teşekkürler baba. Harikasınız.
Pekala, hadi onları aç.
Evet, hadi bunu yapalım. Vay canına. Çok sevimli ve güzel.
Bu hayatımın en güzel doğum günü olabilir. Beni dünyanın en mutlu kızı yaptınız.
Dostum, hiçbir şey yapmadan tembellik etmek en iyisi.
Ah, sen burada ne yapıyorsun Mary?
Bu, bugün benim doğum günüm anne.
Umrumuzda değil. Kaybol.
Sadece birlikte kutlayabileceğimizi düşünmüştüm.
Evet, hayal kurmaya devam et.
Hiç pasta almayacaksın, seni ezik.
Bunların hepsini sen yiyebilirsin canım.
Sen de git onun yerine odamı temizle Mary. Bazen çok acımasızsın Megan.
Oh, ne kadar harika bir kızsın. Mutlu yıllar Ashley.
Aa, bu benim için mi?
Tabii ki öyle. Biraz tatlıyı hak ediyorsun.
Teşekkürler anneciğim. Çok lezzetli.
Ah, ve bir şey daha var.
Bu hep istediğim bir kitaptı. Hayaller cidden gerçek oluyor. Hadi bir doğum günü çay partisiyle kutlayalım.
Bu harika bir fikir canım.
Ah, yetiştim. O evde daha fazla kalamam. Hey, sizi tanıyor muyum? Vay canına, inanamıyorum. Acaba üçümüz kardeş olabilir miyiz? Buna inanamıyorum. Sanırım burada neler olduğunu tam olarak biliyorum. Bunun ardındaki gerçeği öğrenme zamanı geldi. Hadi gerçek annemize soralım. Gerçek bir anne mi var? Pekala kızlar, işte geldik. Beni çok endişelendiriyor. Sana bir sürprizim var.
Aa kızlar, yaptığım şey için çok üzgünüm.
Yani sen bizim gerçek annemiz misin? Peki neden terk ettin?
Çünkü o zamanlar yeterli para yoktu.
Yani iki kız kardeşim mi var ve seninle ilgileneceğiz.
Bir daha sizi asla bırakmayacağım. Tatlım, hayatımız daha iyiye gitmek üzere. Ma- Martin, bunu nasıl yapabildin?
Buradan gitsen iyi olur ezik.
Martin artık bana ait. Buraya kadar. Her şey bitti galiba. Artık nihayet birlikte olabiliriz canım. Nefes almayı unutmayın hanımefendi. Tebrikler. Üçüzleriniz oldu. Aa, çok tatlılar. Üçünüze çok iyi bakacağım. Tamam, karar verildi. Küçük Lili'yi yanıma alıyorum. Bunu yapmayı düşünme bile Martin. Ah, sadece beni izle. Hayır, lütfen dur. Sanırım gitme zamanımız geldi kızlar. Bunu bir şekilde atlatacağız. Ah, sizi nasıl besleyeceğim ki? Burada hiçbir şey yok galiba. Umarım bu yeterli olur.
Çocuklarım için biraz süt almak istiyorum lütfen. Mm-hmm. Buyurun hanımefendi. Üzgünüm ama bu yeterli olmayacak. Bu size on dolara mal olacak. Pekala, böyle olacak. Yiyin kızlar. Ama korkarım artık sizi beslemeye gücüm yetmiyor. Çok üzgünüm Mary. Ama bunun yapılması gerekiyor. Burada seninle ilgilenecekler. Kapıya bakacağım. Birisi sizin için bir hediye bırakmış.
Aa, şu sevimli küçük altın kıza bakın.
Oo, şu sevimli küçük altın kıza bakın. Görünüşe göre ikiniz artık ebeveynsiniz. Oo, aç olmalısın değil mi Lily?
<laughs> Ben de biraz süt içtim seni bücür.
Tamam Kim, bu çizgiyi aştı. Al bakalım tatlım.
Al bakalım tatlım.
İstediğin her şeyi yiyebilirsin.
İstediğin her şeyi yiyebilirsin.
Aa, bu kadar acele etme tatlım. Tatlı için biraz yer bırak. En lezzetli tatlılarımızı getirdik bayanlar ve baylar. Nefis değil mi?
Evet, çok lezzetli.
Eminim bugün yiyecek bir şeyler bulacağız tatlım.
Hey anne, bak ne buldum.
Aa, oldukça iştah açıcı görünüyor.
Ama tadı berbat.
<laughs> Yine de bunu bir şekilde atlatacağız.
<laughs> Yine de bunu bir şekilde atlatacağız. Hey, şu şeylere bir bak anne.
Bu harika bir keşif Kylie. Oh, güne başlamak için ne harika bir yol.
Ne hakkında sızlanıyorsun bücür? Acıktım. Aa, pekala. Bununla ben ilgilenebilirim. Ne kadar çok tuz, o kadar iyi. Hadi ye bakalım dostum. <laughs> Mümkün değil ki. İşte yakala. Bunu nasıl buldun? Ha?
Cezalısın küçük hanım.
Hey, hey, bu hiç adil değil.
Oh, bu kız çekilmez. Mary Hanım, kalkma zamanı.
Aa, daha önce kendimi güzelleştirmeliyim. İşte oldu. <laughs> Şimdi tacım nerede? Harika. Şimdi hadi işe koyulalım. Aa, bu benim en sevdiğim elbise. Aa, umarım geç kalmam.
Aa, işte buradasın Kylie.
Selam Mimi. Seni yürüyüşe çıkarma zamanı.
Uslu dur bakalım Mimi.
Kahvaltını yapmayı da unutma. Ay, bunu öylece yapamazsın Mimi. Gelecekte daha iyi olmaya çalış. Ne? Ne? Yine mi?
Çok pissin. Aa, teşekkürler Kylie. Mimi senden çok hoşlanıyor ha? Pekala. Şimdi bir markete gidelim. Biraz yiyecek almam gerekiyor.
Tabii ki Kylie.
Bugün akşam yemeğini hallettim anne.
Aa, tatlım, çok teşekkürler.
Aa, sorun değil. Hmm, nefis. Günaydın millet. Aa, sonunda uyandım. Acele et ve işe koyul. Evimizin temizliğe ihtiyacı var. Evet, Kim? Neden bana karşı bu kadar kötü? Keşke daha iyi bir ailem olsaydı. Yaşasın. Bu çok eğlenceli. Hey, neden bir şey atıştırmıyorum? Asla çok fazla dondurma yiyemezsiniz. Oo, oldukça soğuk. Aa, ama bunu atlatacağım. Bir, biri yardım etsin.
Mary Hanım, iyi misiniz? Burada biraz yardıma ihtiyacımız var.
<laughs> Bakalım bugün kahvaltıda ne var? Aa, bu gayet iyi olacak. Oo, za- zavallı karnım.
Sorun ne tatlım? Seni hastaneye götürmemiz gerekiyor. Lütfen kızıma yardım etmelisiniz. Hadi şu genç bayanı yerleştirelim. Onunla ilgileneceğiz.
Mm-hmm.
Tatlım, bu sonu.
Tamam tatlım. Sonunda harekete geçme zamanı. Hey Bücür, sana bir sürprizim var. He? Nasıl yani? <laughs> Devam et ve biraz serinle. Küçük sorunumuzla ilgilendim Martin. Bir, biri yardım etsin. Yüzme bilmiyorum. Sadece dayan. Seni oradan çıkaracağım. Aa, bu pek iyi hissettirmiyor. Onu gölde boğulurken buldum efendim.
Mm-hmm.
Ona bakacağız. Ee, Kylie iyi misin? Ne? Ne?
Hmm.
Bütün kızlarım burada birlikte mi? İnanamıyorum. Umarım iyileşirsiniz. Sonunda tekrar birlikteyiz. Ü- üvey anne göle attı. Ah, zavallı küçük kızım.
Sana bu şekilde davrandıkları için onları pişman edeceğiz. Ama bunu nasıl yapabiliriz? Anne, baba, kız kardeşler büyük tehlikede. Çocuklara bu şekilde kötü davranılmasına izin veremeyiz.
Çocuklara bu şekilde kötü davranılmasına izin veremeyiz.
Bu sorunla ilgilen.
Bunu halledeceğim. Hey siz, yer değiştiriyorsunuz. Kendinizi evinizde gibi hissedin. Uzun bir süre için buradasınız. Bu suçlulara hak ettiklerini verdim. Bunun için çok teşekkürler. Merhaba, evde kimse var mı? Sana bir şey sormam gerekiyor. Benimle evlenir misin?
<laughs> Evet, evlenirim.
Sonsuza kadar birlikte olacağız. Sonsuza kadar birlikte olacağız. İyi günde ve kötü günde. İyi günde ve kötü günde.
Umarım bundan sonra mutlu olursunuz. Ve umarım bir daha asla ayrılmayız. Benim için bir balo düzenlemenizi emrediyorum. Emredersiniz majesteleri. Muhteşem ve acele edin. Ah, birdenbire kötü hissetmeye başladım. Sorun ne canım? Ö- öğrenmek üzereyiz. Bu ne anlama geliyor? Bu bir bebeğimiz olacağı anlamına geliyor. Woohoo! Sonunda ebeveyn olacağız tatlım. Bundan sonra burada kalacağız. Hadi burayı toparlayalım. Hey, bak ne buldum. Oldukça şık ha? Çok midem bulanıyor tatlım. İnanamıyorum. Michael, bak bir bebeğimiz olacak. Bu inanılmaz bir haber tatlım. Baba olacağım.
Tüm hayallerimiz gerçek oluyor.
Tüm hayallerimiz gerçek oluyor. Sanırım başlıyor. Biri bana yardım etsin. Doktor, bir şeyler yapın. Merak etmeyin. Bunu yapabilirsiniz. Aa, işte küçük prensesimiz geliyor. Aa, kızım çok sevimli görünüyor. Bir gün büyüyünce büyük bir kraliçe olacak. Ve size gelince sizin de sağlıklı bir kız bebeğiniz oldu. Çok teşekkürler doktor. Prenses için her şey hazır efendim. Afiyet olsun majesteleri. Pekala, şimdi seni yatağa götürelim. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum Michael. Evet, yapabileceğimiz başka bir şey yok. Bunun için çok üzgünüz bebeğim. Başka çare yok. Pekala Kylie, uyanma zamanı. Kalemize gitme vakti geldi. Ah, burada yapayalnız mısın tatlım?
Hmm.
Tamam, bir şey düşünmemiz gerekecek.
Sanırım seni burada bırakmak gerekecek. Bu bir bebek mi? Burada soğuktan donmuş olmalısın. Değil mi tatlım? Neden şimdilik benimle gelmiyorsun? Burada kalmaktan daha iyi. Orası kesin.
Çok sıkıldım. Yeni bir oyuncak istiyorum.
Hemen bunu halledeceğiz tatlım.
Bunu sevmedim. Onun yerine su savaşı yapmak istiyorum.
Sanırım bu da olur canım.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Bu lütfen şimdilik durabilir miyiz?
Kylie.
En azından bir prenses gibi davranmaya çalış.
Pekala. A- ama su parkına gitmek istiyorum.
Tabii, ki tatlım.
Tabii ki tatlım. <laughs> Sonunda bundan bir çıkarım oldu. Biraz eğlenme zamanı. Dikkat etseniz iyi olur. Gözüm üzerinizde. Hey, ne yapıyorsun? Bizi rahatsız etmeyi bırak. Ne, kadar kaba olduğuna inanamıyoruz.
Ne kadar kaba olduğuna inanamıyoruz.
Woohoo! Hey, bunu gördünüz mü? Onları adil bir şekilde yendim.
Tamam Molly, akşam yemeği zamanı. Hadi ye bakalım.
Hey anne, bak ne yaptım.
Vay canına, sen gerçek bir dahisin Molly.
Daha başka bir sürü fikrim var. Seni gururlandıracağım anne. Aha, işte bu tam da ihtiyacım olan şey. Fena değil. Hiç fena değil. Peki burada ne varmış? Mükemmel. Bu konuda çok iyiyim. Üstesinden gelemeyeceğim ne var ki? İşte anne, sana bir şeyler getirdim.
Aa Molly, bu harika. Tebrikler Kylie. Mutlu yıllar.
Vay canına. Bütün bunlar benim için mi? Çok teşekkür ederim. Tam da istediğim gibi.
Seni seviyoruz tatlım.
Seni seviyoruz tatlım. Biraz oyun oynama zamanı.
Baloda seni bekliyor olacağız.
Baloda seni bekliyor olacağız. İstediğiniz kadar bekleyin.
Neredeyse akşam yemeğini kaçırıyordum Molly.
Aa, tamamen unuttum. Teşekkürler anneciğim. Hmm, bu nefis.
Bir şey daha unuttun.
Bunun için üzgünüm. Pekala, işe gitme zamanı. Günaydın. Sorun nedir acaba?
Atarimiz bozuldu. Lütfen, lütfen tamir edin. Çok teşekkürler. İşte ödemeniz. Kahve makinesi çalışmıyor.
Hı hı. Peki, bir bakalım. Pekala. Sanırım bu düzeltti.
Vay canına, çalışıyor. Yardımın için teşekkürler Molly.
Aa, ben sadece işimi yapıyorum.
Al bakalım. Üstü kalsın.
Yardım edebildiğime sevindim dostum. Pekala. Bugün son seviyeye geçeceğimden eminim. Hey! Hadi çalış artık. Anne! Anne!
Sorun, Sorun nedir, nedir tatlım?
Bilgisayarım açılmıyor.
Muhafızlar. Muhafızlar. Burada bir tamirciye ihtiyacımız var.
Ve acele edin. Lütfen. Oyunum kendi kendine bitiremez.
Ah, hazır, gelmişken, gelmişken odasını toplayın.
hazır
Tabii ki majesteleri.
İşte,
İşte bu daha iyi.
Aa, o tamirciye ne kadar beklemem gerekiyor? Aa, pekala. Burada neredeyse işimiz bitti.
Affedersiniz. Molly Hanım siz misiniz? Kraliyet Sarayı'na bekleniyorsunuz. Kylie'nin odası nihayet tekrar toplandı.
Evet, bu harika değil mi?
Merhaba, ben Molly. Hizmetlerime ihtiyacınız olduğunu duydum.
Evet, kızımızın bilgisayarı bir anda bozuldu.
kızımızın, bilgisayarı,
Pekala prenses. Hadi bilgisayarına bir bakalım. Hah, senin gibi bir taşralı gerçekten tamir edebilir mi?
Kylie, kibar ol.
Hmm, bakalım burada neyimiz var? Aha, sorunun ne olduğunu anlıyorum.
Vay canına, bu konuda gerçekten harika.
Ve işte oldu.
Muhteşem. İnanılmaz.
Aa, her neyse. Bunların hepsini tek başıma yapabilirim.
Sa- saçların altın gibi.
T- tıpkı sizinki gibi.
Aa, olabilir mi? Sen bizim kızımız mısın? Kontrol etmeliyiz.
Hey, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bunun gerçekten olduğuna inanamıyorum.
Hoş geldiniz majesteleri.
Babalık testi yapmamız gerekiyor.
Evet, Molly'nin kızımız olabileceğinden şüpheleniyoruz.
Doğru yere geldiniz.
Gerçeği öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Sonuçları öğrenir öğrenmez size söyleyeceğim. Tamam, bir bakalım.
Ah, buna inanamıyorum. Biliyordum.
Pekala Molly, artık ailemizin bir parçasısın. İnanamıyorum.
Bu gerçek olamaz.
Artık bir prensessin tatlım.
Artık bir prensessin tatlım.
Be- ben mi?
Bir prenses mi? Ge- gerçekten mi?
Kesin şunu. Buradaki tek prenses benim.
Pekala, hadi bu olayı bir baloyla kutlayalım.